Evet. Arkadaşlar, nasılsınız? Öncelikle Bitcoin tekrar yükseliş beklediğimi size belirtmek istiyorum yani arkadaşlar. E, burada bu grafikleri ben atıp Bitcoin'in daha da kopmasını bekliyorum. Bitcoin'e kırk sekiz bin dolar beklediğimi insanlara şimdi benzerliklerle göstereceğim yani arkadaşlar. Bakın bu noktada bakalım grafiği. Bitcoin'e yükseliş beklediğimi burada öyle anlayacaksınız bak. Bak. Bakın şurada ara ara kırmızı mumlarla yükseliyor. Ara ara kırmızı mumlarla yükseliyor. Ara ara hareketlerle yükseliyor. Ara ara hareketlerle yükseliyor. O yüzden şimdi ara ara hareketlerle yükseldikten sonra hep sert bir yükseliş gelmiş ve bir önceki tepenin de üstüne çıkılmış arkadaşlar. Ve burası da kırk sekiz bin dolar. kırk sekiz bin dolar bir lokal tipi. O yüzden önceden hep tepe noktaları kırılmış ve altına hiçbir düşüş gelmemiş yani arkadaşlar. Önceden de gelmemiş. O yüzden şimdi altmış yedi bin dolar kırılır. Ne yükseliş daha da bekleyeceğiz. Bekleriz yani arkadaşlar. Bitcoin'de yükseliş beklediğimi böyle size belirtmiş oldum yani arkadaşlar. Bitcoin'de yükselecektir yani. Bakın önceden bir de önceden arkadaşlar hep bir tepe noktasına gelmiş Bitcoin. Bakın arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar bu noktada bir tepe noktası olmuş. Ve bu, bak burada bir tepe noktası gerçekleştirmiş arkadaşlar ve bu tepeyi on beş dolar kırdıktan sonra boğa başlatmış. Bu tepeyi kırdıktan sonra boğa başlatmış. Bu tepeyi kırdıktan sonra boğa başlatmış. Bu tepeyi kırdıktan sonra boğa başlatmış.
E şu an ise o tepe kırk sekiz bin dolar yani arkadaşlar. kırk sekiz bin doların kırılmasıyla beraber bir boğa döneminin başladığını düşünebiliriz. O yüzden hedefin kırk sekiz bin dolar olacağını halving'den önce düşünüyorum yani arkadaşlar. Bu beklenti hep devam edecektir yani arkadaşlar. Bitcoin'de yükseliş beklediğimi size de böyle belirtmiş oldum yani arkadaşlar. Bitcoin'de kırk sekiz bin yüz seksen dokuz doları bekliyorum ve bu beklenti devam ediyor yani arkadaşlar. Yani buradan fiyatın devam etmesi bekliyorum. Ve burada kırk sekiz bin dolar hedefinin gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar Bitcoin zaten bu noktada ne kadar çok yükselmiş yani. Bakalım yani arkadaşlar, isterseniz bakalım. Bak yani. Bitcoin zaten çok yükseldi yani. O yüzden yükselişin devamını bekliyorum arkadaşlar. Ve hafta ve bir yıllık grafiğe baktığımızda arkadaşlar hep bakın hep bir kırmızı mum yakmış arkadaşlar. Ve kırmızı mumdan sonra direkt yeşil. Bir kırmızı mum yeşil, bir kırmızı mum yeşil, bir kırmızı mum. Ve şu an artık bir kırmızı mumun üstündeyiz ve ikinci kırmızı ve şu an bir yeşil mumdayız yani arkadaşlar. Yeşil mum devam ettiği sürece bu kırk sekiz bin dolar beklentisi devam edecek. Ve bu on iki aylık benzerliğe de dikkat etmeniz lazım yani arkadaşlar. Ve bir sonraki yükseliş beklentimin neden olduğunu, bir sonraki beklen neden yükseliş beklediğimi bir grafikle daha göstermek istiyorum yani arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar günlük grafiği açtığımızda, bakın günlük grafiği açtığımızda yani arkadaşlar fiyat, bak günlük grafiği açtığımızda fiyat bence hemen yükselmeyecek. Aralarda şöyle hareketler şunu bekliyoruz. Bakın aralarda şöyle hareketler yapmasını bekliyoruz yani arkadaşlar. Bakın burada beklentimi Bitcoin'de söyleyeyim. Bakın burada ara ara tabii ki bir range yapmasını biz de bekliyoruz yani arkadaşlar Bitcoin'in. Bakın buradan hemen hemen devam etmesini değil ama arkadaşlar burada şöyle bir hareket bekliyoruz. Bakın ara ara tabii ki bir yatay gitme bekliyoruz. Şu an tekrar bir yatay gitme durumu olabilir. O yüzden arkadaşlar bir beş ay yatay gidebilir arkadaşlar burada. Bu yapıya dikkat etmen lazım. Burada yatay gidebilir Bitcoin. Çünkü önceden de öyle olmuş yani arkadaşlar. Bakın direkt şöyle yani gidecektir.
Şöyle gitmesini bekliyoruz Bitcoin. Ara ara tabii ki takılacaktır yani arkadaşlar. Ara ara takılacaktır ama beklentimiz uzun zaman yükseliş. Bakın şöyle devam edecektir yani Bitcoin arkadaşlar. Şöyle devam edecektir yani arkadaşlar Bitcoin. Bakın şöyle yükselmesini düşünüyoruz. Bunlar hemen yükselmesini düşünmüyoruz yani arkadaşlar. Ama şöyle ara yükseliş böyle bir hareketler bekliyoruz. Bakın burası A yani arkadaşlar. Ya A yazalım yani arkadaşlar. Bakın burası A yani arkadaşlar. Burası A. Burası A ya yani arkadaşlar. Bunu nasıl alabiliriz yani bunu? Ara ara tabii ki takılacaktır Bitcoin. Hep yükselir demedik biz de yani arkadaşlar. Ara ara takılacaktır dedik. Ara ara bir range yapacaktır. Bu, burası A yani birinci range arkadaşlar. Burası da ikinci range noktası. B. Şu an B'ni yap. Şu an B'ni yapıyoruz yani arkadaşlar. Şu an B'ni şu an B. Şu an ise C yataylığına ya C yataylık bölgesine gidiyoruz arkadaşlar şu an. Bakın burası da B yataylık bölgesi. Burası da C yani. Sonra C, sonra hep D diye gidecektir yani arkadaşlar. Bitcoin'de yükseliş böyle beklentimizi söylemiş olduk yani arkadaşlar. Bitcoin'de yükseliş bekliyoruz. Yani ben daha yirmi beş bin dolarda Bitcoin daha yirmi beş bin dolarken ben size ne dedim arkadaşlar? Çok sert yükselecek. Ben Bitcoin daha yirmi beş bin dolarken dedim ki kırk beş olacak. Ben demiştim ki o zaman kırk bin dolar olacak demiştim. Daha yirmi beş bin dolar da yani daha yirmi dört bin dolar da arkadaşlar ben dedim fiyatın yükseleceğini. Yani ben daha yirmi beş bin dolarlarda yükselecek dedim yani arkadaşlar. Ben daha yirmi beş bin dolarlarda yükselecek dedim çok Bitcoin. O yüzden tekrar yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Hoşçakalın.